5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlenmem gerek. Para kazanmam lazım. İlgi çekici giriş yapmam lazım. Vloguma hoş geldin.
Oha! Boss Shinitz hoş geldin. Light Yagami'nin Love Voice aktörü. Bakarız.
Acilen kahvaltı etmem gerek. Hazır.
Ya bir tane kanal vardı. Şeyini hatırlayamıyorum ismini ama böyle yemek hazırlayıp, amına koyayım benim ne oldu suratıma? Böyle yemek hazırlayıp bir anda yemekleri böyle üzerlerine basıyordu, havaya falan fırlatıyordu. Neydi o ya? Adını unuttum. İsraf adamdı Türkçesi de. Yabancı şey, gerçek ismini unuttum yani. Adam mesela yumurta kırıyor falan. Bir anda şey yapıyor böyle tık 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 tık. How to Basic miydi? Hayır be oğlum, bu değil amına koyayım. Ha? Bak dediğim video bu. Allah'ım banlanmayak. Bir dakika ya dur. Neydi bunun adı ya? How to Basic. Bir dakika. How to Basic olduğuna emin miyiz? Egg.
Sanırım vlog çekeceksem dışarı çıkmalıyım. Evet, kesinlikle bana bir bere lazım.
Need something?
Merhaba, bereniz var mı? Tamam, 5 gün için 5 bere. Evet, artık hazırım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pardon kardeşim, video mu çekiyorsun?
Hayır. Burger. Merhaba.
Nasıl video çekmeyelim birader?
Wow. Ne? Sizi yoran konularda daha temkin... Ya. Selam Tayyip. O ustam şifa mı yapıyorsun o ustam bunu? Sanırım eve gitme vakti geldi. Gerçekten video izlensin diye mi giydim bu kıyafeti? Ha. Harbiden bütün gün bunu mu dolaşacaksın Erdem? Oğlum vallahi komik değil ya. Hadi iyi geceler. Oh, mesaj geldi. Telefonda kendisini polis, savcı, asker... Ah! Gerçekten arkadaşa ihtiyacım var. Umarım cevap verirler. Bu ne be? Bu ne oğlum? Kaç kere yazdın? Artık arkadaşım var. Ama sanırım takipçim. Sorun değil. Hadi gidelim.
Selam abi.
Sen neredesin? Ha.
Video mu çekiyorsun abi?
Evet.
Bugün ne yapacağız abi?
Oo Elmira hoş geldin.
Bilmiyorum ki.
Dodo! Dodo neredesin lan şerefsiz? 38. ayın kutlu olsun. Çüş.
2.
Ne yapalım öyle şey izliyoruz. Saniyenin dönüş videosunu izliyoruz. Hoş geldin. Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bay bay. Ben az önce ne yaşadım? Ne oluyor lan? Bu ne bu? Ekmek sırası mı? Bu ne oğlum, kaç
Bildiğin gibi iyi.
kilometre bu? Bir dakika, aklıma fikir geldi. Ekmek kuyrukları hakkında ne düşünüyorsunuz? Wow. Bunu kesin denemem gerek. Hayır, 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 hayır. Silah tutan Spider-Man mi?
Benden bu ömrümü çalanı.
Bir dakika, ben bugün bir şey almıştım.
Oha çok iyiymiş lan.
Hayatımın en kötü yatırımı.
Yine polis mi yazdı? Ha? Enes Batur mu? Hadi gidelim.
Hey sen ne haber? Ne haber? İyiyim. Bye bye.
Lan nereye? Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir.
Asansörün çok küçükmüş.
Ne olacak ki?
Evin çok güzelmiş. Gezebilir miyim?
Olur.
Oğlum nereye gidiyorsun? Burada zürafa var. Burada su var. Burada nargile var. Burada niye nargile var? Burada Spiderman var. Burada ayakkabı var. Burada da ayakkabı var. Burada da ayakkabı. Burada yoyo var. Burada aynalı yatak var. Burada taş var. Burada biri var. Enes burada biri var. Burada kılıç. Burada da kılıç. Burada kaplan. Burada köpek. Burada da köpeğin boku. Burada parfüm var. Bir dakika.
Saniye çorba içmeye gidelim mi?
Çorba mı?
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Doğru. Burada ışık kapanmıyordu. Tamam, gitme vakti geldi.
Şunu duyanmadan alalım hemen.
Perşembeden nefret ediyorum.
Rezalet resmen ya.
Ne oldu lan? What the fuck?
Oha!
Ben buraya hayatta işemem. Wow.
Kardeşim elimi çekiyorsun.
Aa, 50 kuruş. Alsam mı ki? Ama 50 kuruş yani, alsam mı ki?
Mutsuz izlemiyorum oğlum. Kitlendim videoya.
Ama yine de bir para yani, ama çok dersiz der mi ki? Ama yerde para buldum. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Para çıkarsa almam, yazı çıkar. Evet, alıyorum. Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazı çıkarsa evet. Pekala.
Buyurun, hoş geldiniz kardeşim yemeğimize.
Buyurun mu? Bakalım buyuracak mıyım? Sanırım evet.
Bundan bir de yoğurt olacak.
Biber çok acı, lütfen yemeyin. Evet mi?
Merhabalar, İngilizce eğitim düşünüyor musunuz?
İngilizce eğitim mi?
Evet, düşünüyorum. Okay.
Bu ne? Vegas masaj. Tura çıkarsa hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Korkularını yakmış bir araba. Yazı çıkarsa binerim.
Başım kesin belaya girecek. Hadi bakalım.
Harbiden.
Merhaba abi. Video çekiyorum da beni gittiğin yere kadar bırakır mısın abi?
Sen kimsin oğlum?
Abi video çekecektim de.
İn arabadan. İnsene oğlum.
<laughs>
Oğlum adam beni köye bıraktı.
Oğlum bu nasıl bir video?
Bu nasıl uyku şekli?
Goy Kayra ilk bölüm.
İzinsiz girilmez mi? Girilmezmiş.
Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Sağdan. Sol, sağ. Sağdan. Soldan. Sağdan. Hayır. Sağdan. Amca. Amca ben neredeyim biliyor musun? Ne Müslüm Gürses araba. Sonunda medeniyet. Yiyecek bir şeyler almam lazım.
İzmir.
Abi ben YouTube'a video yapıyorum da bunları hızlı geçer misiniz acaba?
Sen ne videosu çekiyorsun abici, merak ettim ya.
Bugün yapacağım her şeyi yazı tura atarak karar veriyorum. Öyle bir video yapıyordum.
Her şeyi mi?
Evet, her şeyi.
Bayburt'a git.
Bayburt mu?
Evet.
Niye? Hayır. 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 Hayır.
Ah siktir. <laughs>
Ben niye buraya geldim ama?
Bugün ne biliyor musunuz? Bugün doğum günüm. O yüzden bugün hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğim. Ama önce liste lazım. Hadi başlayalım.
Dünyanın en sıkıcı hayvanı. Şey bakar mısın be? Ben de oynayabilir
Oğlum bu Kylo Ren değil mi? Oğlum o halı sahanın oraya ne olmuş? Ananı avradını sik. Bu nasıl bir sağ? Kim kaymış lan oradan?
miyim?
Gerçekten kaleyi soktular. 978 lira mı? 978 lira mı?
<laughs> Evet.
Merhaba. Tanışalım mı?
Ne oluyor, ne alaka? İzin aldın mı çekerken?
Video çek, video. Wow. Okey. Şey merhaba. Ben de balık tutabilir miyim?
Fal'a inanıyor musun?
Hayır. Tamam. Bir dakika. Kedi yardım et.
Abi bana bir yarım yapar mısın?
Merhaba, bana şırdan yedirir misiniz? Abi, şırdan.
Bayağı iyi olmuş. Video genel olarak iyi. Ya. <laughs>
Evet, her şey bitti. Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini video için mi yaptım? Yani bunların hiçbirini video çekmeseydim yapmayacaktım. Hepsini kamera açık olduğu için yaptım. Her şey sahte miydi?
Emre Knight hoş geldin.
Sanırım bir şeyin farkına vardım. Kamerayı kapatıp hayatı gerçek duygularla yaşamalıyım.
Top of the food chain, devouring the competition. Abort mission, cause it's the bomb like nuclear fission. To go against them arsonists, now that's a bad decision. Cause we steadily dropping shit like a flock of pigeons. So listen as I paddle up your ear canals to ratios. Stereotypes got you blind like Venetians. The bullshit they're speaking's causing ozone depletion. Delivery upon completion. We're civilized like the Phoenicians, but won't hesitate, commence deletion. Now tell me who's known for rocking the mic. Setting fires blazing all stages in sight. Even to the MC holding the crowd, you must admit.
Bayağı iyiymiş.
Oh, hayır hayır hayır.
<laughs>